Böyle duvar gibi önümde duruyor. Onu aşamıyorum, kimseye ulaşamıyorum. Bu adamın bunu başka bir kadına yapacağını bilmek.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar, hoş geldin.
Onu durduramamak beni deli ediyor.
Yani illa elimi kirleteceğim diyorsun, öyle mi?
Artık bunları konuşmak için çok geç.
Yasemin, sen benden bir şey mi saklıyorsun?
Bize tecavüz eden adam da yakalanmamanın hazzıyla saygın hayatına devam ediyor.
İyi günler.
Acı çeksin istiyorum. Herkesin önünde küçük düşsün istiyorum.
Günaydın Deniz Hocam.
Günaydın hepinize.
Mecbur muyuz selamlaşmaya sizinle? Anla kızım artık işte sen.
Neyi anlayacakmışım ben?
Mehmet Emir Bey'e attığın iftiranın ayağına dolandığın. Benim kızım hayatını kurtardı o adam.
Ben tecavüze uğradım. Siz hiçbiriniz bir kadın hayatını böyle bir yalanla heba etmez demediniz. Ben size günaydın demeye devam edeceğim. Hepinize günaydın.
Yalancı yeni bölümüyle Cuma Show TV'de.